Çekeceğim ya, ne olacak? Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım oyun oynuyor.
Selamünaleyküm.
Sizin kaç kupanız var, yorumlara yazın.
15, 17, 16 bin sayılır.
17 binlerde.
Benim 27 bin. Sizin kaç?
En baba bin. 27 bini geçen yorumlara yazsın. Oh yeah.
Ben.
Burak haricinde ama. Şimdi maça odaklanalım. <laughs> Evet, buralarda böyle şeyler var.
Şimdi Ömer gitti. Ömer öldü.
Öldü. Şimdi bak, şurada doğması gerekiyor tam olarak parmağımı gösterdiğim yerde. Aha, şurada doğdu. Şimdi Ömer kardeşimizi buradan izleyebiliyoruz. Şuraya at, ultisini attı. Mega karşı savaşıyor. Dınım dınım dınım. Lan iki kişiyi de hakladı.
İki kişi öldürdü.
Ömer gidiyor. Hyper şarj açacak. Ömer'in fırlatması gerekiyor. Ömer baba piri olmadı.
Öldü. Bir dakika.
Şimdi tekrar şurada doğması gerekiyor. Neyse.